Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lezzet sunacağım. Dana pirzola. Bakın bu şekilde 3 adet, 3 kişiyiz. Göründüğü gibi büyük değil, yaklaşık yarım kilo civarında. Bunu ne yapacağız? Tek tek tencerem küçük. Tava olarak kullanıyorum onu. Onu da mühürleyip fırına öyle vereceğim. İlk önce sıvı yağla hepsini güzelce yağlıyorum. Etlerimin mühürleme aşamasında böyle yağlanması gerekiyor. Evet, bunu da böyle alt üst ettik mi hepsi yağlandı. Şimdi ben ocağımı önceden altını yaktım ki uzun sürüyor ısınması. Bayağı da bir ısındı. Şimdi bunun üzerine ellerimi yıkayayım. Tuz ve karabiber atacağım. Evet, ellerimi yıkadım. Karabiber ilave ediyorum. Hepsini tek tek yapacağım çünkü. Tuzluyorum. Ve bunu ocağa tuzladım ve karabiber attığım yere koyuyorum. Şimdi tekrar buradan diğer tarafını aynı şekilde güzelce iki tarafından mühürleyeceğiz. Biraz uzun kalırsa daha güzel olur. Sonradan fırına vereceğim. Tamamen böyle rengi koyulaşınca çevireceğim. Sadece sıvı yağ ve tuz, karabiberle harika bir lezzet oluyor. Zaten çok güzel bir et. Aslında fırına vermeden de yenilebilir. Ama biz biraz çok pişmiş sevdiğimiz için fırına vermeyi tercih ediyoruz.
Peki.
Şöyle bir altına bakayım.
Birazcık daha dursun. Şimdi ters tarafını çeviriyorum. Burayı da mühürleyeceğim güzelce. Gördüğünüz gibi harika kızarmış. Etimin her iki tarafı da çok güzel kızardı. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yağlı kağıt arasına alacağım. Diğerlerini de aynı şekilde pişireceğim için. Arkası folyolu kağıtlardan. Tek tek saracağım. Çünkü çok büyük etlerim. Hemen diğerini de yerleştirelim. Şimdi üzerine taze kekik ve olmazsa olmazımız sarımsak. Bunu güzelce mantolayacağım. Bunu yapmamın amacı fırında kurumasın. Çünkü burada tam pişmedi. Biz tam pişmiş seviyoruz. Bu şekilde diğer etlerimi de sarıp hazırlayıp 170 derece fırına vereceğim. Hepsini hazırlayınca görüşürüz. Son etimizi de sardık. Bunları 170 derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Bu tavadaki yağı sakın dökmeyin. Bunu da yerken üzerine tekrardan döküp bu lezzeti de vermek istiyorum. Çünkü etin bütün lezzeti bu yağın içinde. Ekmek de banabilirsiniz. Ben ekmek banmayı da çok severim. Şimdi bunu fırına veriyorum arkadaşlar. Fırında fazla kalmasın. 20 dakika yeterli etimizin pişmesi için. Zaten yarı pişti etimiz. O yüzden 20 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım. Etimizi açıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişmiş.
Tahtamızı alalım. Şimdi etimi kesip içini göstereceğim size. Bakın. Şimdi arkadaşlar buradaki yağımız vardı biliyorsunuz. Şimdi onun içine atıp onun içinde birazcık daha o sağını solunu kızartacağım. Çünkü o yağı ziyan etmek istemedim. Çok güzel pişti ve lokum gibi etimiz. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Ben oğlumun önerisi olduğu için tekrardan ona yağın içine atıyorum. Çünkü o yağın tadıyla yemek istiyor. Zaten etimiz çok güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Zaten lokum gibi bir et. Yani ilk kızarttığımda, mühürlediğimde de yeterli gelebilir. Bu kadarlık yeter, kızardı zaten. Yağını alsın diye yaptığımız bir şey. Çünkü bu etin yağı çok güzel. Şimdi alıyorum tabağıma. Şimdi arkadaşlar bu güzel yağ. Ben böyle etin üzerinde değil de ekmek banarak seviyorum. Yemeğimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.